1 Ocak tarihinde dolar 5.94'tü TL. Düşünün şimdi 8.50'yi geçti. 9'a doğru tırmanıyor. Avro o zaman 1 Ocak'ta, yani 8 ay öncesinden bahsediyorum hocam. 9 ay öncesi 6.66 idi. Şimdi 10 lirayı deviriyor. Gram altın 290 liraydı yılbaşında. Şimdi 520 lirayı aşıyor. Çeyrek altın yılbaşında 471 lirayken şimdi 850 lirayı gidiyor. Ama asgari ücret 1 Ocak'ta, yani yılbaşında 2324 liraydı. Şimdi yine 2324 lira. Yani şimdi bu dövizdeki bu artışları tabii <laughs> ilginçliğin ilginçliği şu, AKP takımı özellikle damat, canım ne olacak dövizde önemli değil. Ya ne önemli değil? Hayatın senin dövize mahkum etmesin. Türkiye'nin içerisinde yaptığın şehir hastaneleri, yollar, köprüler hepsinin ödemeleri döviz cinsinden ve hala öyle ihaleler yapmaya tasarlıyorsun. En son Çukurova'da yeni havaalanı için 3 seferdir istenilen bazı şirketler herhalde kazanamadı ihaleyi dedi. 3 seferdir iptal edildi. Ve orada aynı şekilde Kütahya'daki Zafer Havaalanı gibi inanılmaz derecede Türkiye'ye döviz cinsinden yeni kazıklar girmesine sebep olacak bir sözleşmeyi devreye sokmaya çalışıyorlar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, AKP'nin Genel Başkanı'nın hatırlayalım lütfen. Seçimler sırasında <coughs> affedersiniz.
Çok yaşayın Sayın Bakan.
Seçimler sırasında kendisi, yani Cumhurbaşkanlığı daha doğrusu anayasa şeyinden sonra hele bir başkanlık sistemine geçelim, dolarla, avro ile nasıl mücadele edilir göreceksiniz diyor. Gördük yani. Başkanlık sistemine geçtik. Avro ile dolarla nasıl mücadele edildiği rakamları biraz önce ifade ettim. Şimdi ama damat enteresan. Ya Mars'ta mı yaşıyor bilmiyorum. Alın bak dün söylediği lafa bak. Ekonomideki son gelişmeleri değerlendiriyor Berat Albayrak. Emin adımlarla hedefimize gidiyoruz diyor. Ya dalga mı geçiyorsun? Hangi emin adımlarla nereye gidiyorsun kardeşim ya? Yani ve laflar ediyor her gün. Türkiye Almanya'yı geride bırakarak Avrupa'nın en büyük üreticisi konumuna ulaştı. Hocam bunlar Aziz Nesin'in kitabına <laughs> şey olacak konular. Yani bunları söyleyebiliyor. Efendim diyor, tarih yazmaya devam ediyoruz.
Yani döviz almış başını gidiyor. İşsizlik 14 milyonu aşmış. 5 kuruş kasada para yok. Ve bu arada usulsüz şeyler yapılıyor. Bakın bir iddia ve bunu açıklamadılar. Belki şehven yanlışlık olmuştur dediler. Köprülere gizlice %100 zam yapıldığı haberleri var. Mesela bunu Habertürk'te Fatih Altaylı belgeleriyle açıkladı. Bunun üzerine bakanlıktan açıklama belki yanlışlık olmuştur, düzeltiriz filan diye. Yani bir taraftan da <clears throat> yani hani kör tuttuğunu, affedersin bir tabir var, kaba bir tabir. Boyuna şey yapıyor ve işte mesela yine AKP'li milletvekilleriyle toplantıda Berat Albayrak kur diyor bugün çıkar yarın düşer. Ne olacak diyor, mühim değil diyor. Ya şimdi bunları yan yana getirdiğiniz vakit yani milletin aklıyla oynayan bir iktidar. Ya siz asgari ücret aynı. Memura, emekliye verdiğiniz para aynı. Lira olarak duruyor. Enflasyon, ilan ettiğiniz enflasyon rakamlarının 3 katı. Hele gıdada 4 katı. Ya insanlar yani yoksulluğun içinde yoksullaşıyorlar.
Şimdi Sayın Bakanım bu konuda yani ben bir analiz yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de ekonomi meselesine siyaseten bakıldığı sürece Türkiye'nin üstüne yığılan bu ekonomik sıkıntılardan kurtulması mümkün değil. Yani istediğiniz kadar siz ekonominin çok iyi olduğunu söyleyebilirsiniz. Efendim işte Almanya'yı geçtik, Amerika'yı geçtik diye de ifade edebilirsiniz. Bu kendi kendinizi tatmin etmenin ötesinde hiçbir anlamı olmaz ya da birilerine bir şey ifade etmek noktasının dışına gitmez. Ekonomi bir arz talep meselesidir. Ekonominin kısa tanımı şu: sınırsız ihtiyaçlarla sınırlı tatmin vasıtaları arasındaki dengeyi kurmaya çalışan sosyal bilim olarak ifade edilir. Basit bir anlatımla. Yani siz arz ve talep arasındaki dengeyi kuracaksınız. Üretimle tüketim arasındaki dengeyi kuracaksınız. Gelirle gider arasındaki dengeyi kuracaksınız. İthalatla ihracat arasındaki dengeyi kuracaksınız. Vatandaşa erkekçe çıkıp diyeceksin ki, ey vatandaş, hiç kimse kazanmadığı bir parayı harcama hakkına sahip değildir diyeceksiniz. Sizin yapacağınız şey arzla talep arasındaki İhracatla ithalat arasındaki, gelirle gider arasındaki, maliyetle fayda arasındaki açıklık ne kadar büyürse toplumun borçlanması, toplumun başkalarına mahkum olması o kadar artar. Bizim bu noktada tarihten gelen çok ciddi birikimlerimiz var. Belki şunu anlatayım çünkü bu anlattığım olay çok önemli. Bundan da hala ders alınmamış durumda. Yıl 1880'li yıllar. 1880'li yıllarda Fransız hükümeti Türkiye'ye bir ultimatom verir. Der ki iki tane Fransız bankerin den 550 bin altın borç aldınız ve bunu ödemiyorsunuz. 3 gün içinde bu borcu ödemezseniz Midilli Adası'nı haczedeceğiz der. Türkiye'de harekete geçer, yani Abdülhamit ödemeye çalışır fakat hazinede para yoktur. Bunun üzerine Fransa Midilli Adası'nı haczeder. İlk defa bir toprağın yabancı bir ülke tarafından borç karşılığında haczedilmesi böylece ortaya çıkar. Sonra Abdülhamit telaş eder ve sağdan soldan para bulmaya çalışırken hanımı Pesent Hatun'dan bu altınları alır. Nasıl da onun da o kadar devletin hazinesinden olmayan para hanımında nasıl varmış o kadar, onu da ayrıca parantez içerisinde söylemiş olalım. Ve böylece Fransa'ya verir ve Fransa bu parayla Türkiye ile anlaşma imzalar ve Midilli Adası'ndaki haczini, yani işgalini kaldırır. Şimdi Mustafa Kemal daha İzmir'in üzerinde henüz düşmanın yaktığı sisler ve yanık kokuları gitmediği bir zamanda İzmir'de 1923'te bir İzmir İktisat Kongresi toplar. İzmir İktisat Kongresi'nde Mustafa Kemal'in söylediği bir cümle vardır. Bu cümleyi eğer bugünkü ve dünden bugüne gelen iktidarlar takip etmiş olsa biz bu belalarla, bu sıkıntılara düşmeyiz. Diyor ki orada o büyük kurucu, siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle tamamlanmadıktan sonra asla payidar olamazlar. O zaman iktidar olmak demek ekonomik yönden Türkiye'yi bağımsız kılmak demektir. Ekonomik yönden Türkiye'yi borç batağından alıkoymak demektir.
Ekonomik yönden milletin karnını doyurmak demektir. Ve dolayısıyla siz ekonomik anlamda üretimi artıramazsanız, ekonomik anlamda verimliliği artıramazsanız, ekonomik anlamda etkinliği artıramazsanız, millete verdiğiniz kredi kartlarıyla, millete sunduğunuz bir takım borç aygıtlarıyla, borçlanma araçlarıyla milleti borçlandırarak tabir yerindeyse bir ekonomi politikası izlemeye kalkarsanız sizin bu topluma en büyük kötülüğünüz böylece gerçekleşmiş olur. Sonra başkaları parasını istediği zaman siz burada oturur kıvranırsınız. Ben hala anlamış değilim. Bu hükümet, bu devleti yöneten akıl kimse çıkıp demiyor ki kardeşim bir üretim seferberliği yapılması gerekir. Bizim sürülmeyen tarlalarımız, ekilmeyen vadilerimiz, efendim dolmayan ahırlarımız, toplanmayan ağaçlarımız kalmasın. Herkes var gücüyle üretime yönelmesi lazım. Bizim de üretmemiz lazım. Bizim de var gücümüzle vatandaşımızın, çiftçimizin, ormancımızın yanında olması, sanayicimizin yanında olmamız lazım. Bunların kullandıkları mazottan, bunların kullandıkları gübreden, her şeyden devletin yardımını vermek suretiyle üretimi teşvik edeceğiz. Üretim seferberliği ilan ediyoruz. Eskisinden 5 kat, 10 kat daha biz üretim yapmak durumunda ve konumunda demiyorlar ve demeyince de, böyle bir şey ilan etmeyince de her şey süt liman sanki ve toplum sanki çok ciddi bir biçimde üretim gerçekleştiriyor gibi bir tavır içerisine giriyor. Ondan sonra da arz talep arasındaki açıklık, borç, sıcak para, efendim gelir gider, ithalat, ihracat arasındaki açıklık dolayısıyla sizin dolara olan bağımlılığınız artıyor. Dolara olan bağımlılığınız arttığı için de dolar bulmakta sıkıntı çekiyorsunuz. Çünkü bir bankanız yok ki dolar bassın. Dolar ancak ihracat yaparsanız dolar elde edebiliyorsunuz. Başka neyden elde edeceksiniz? Turizm varsa elde edebilirsiniz. Pandemide turizm çöktü. Yani daha vatandaşlar gelmiyor. Seyahat kısıtlanmaları söz konusu. Fabrikalar üretmiyor. Yani her şey çok dar bir anlama girdi. Bunu biraz anlamak da mümkün bu son gelişmeler üzerinden ama temelde hükümetlerin üretme diye bir politikaları yok. Hep başka ülkelere Türkiye'nin içerisinde olan yatırımları da yabancı şirketlere yaptırıyorlar. Türkiye'nin 20 sene 30 senelik gelirleri bunlara işte kilometre başı diyor, araç başı diyor ve bunları vatandaşın gelirinden ödemeye ve karşılamaya çalışıyor. Bu da çok büyük bir Türkiye'de ekonomik darboğaz meydana getiriyor.